İlk zorluğu çekeceğiz, ondan sonra...
Tabii alışacağız.
Ben bir kadın belediye başkanı. Olmuyor evet. Lap lap lap. Yok ya, nereden bir geldi? Bir değil, ne bir? Ha, teşekkür ederim.
Başkanım, hazırsanız başlayalım.
Tamam, başlayabiliriz.
Hülya Erdem kimdir?
Hülya Erdem, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum, Ceyhan doğumluyum. Ee, evli, iki tane e, kızım var.
Boş vakitlerinizde neler yaparsınız?
Ee, çok boş vakit, vaktim yok benim aslında. Ee, çok böyle tempo, çalışma tempomuz çok yoğun. O yüzden e, sadece gece on iki, on iki buçuktan sonra e, biraz e, tile, te, ne, T L S mi o? Ne T L S, T L S. Oraya bakarım, seyrederim biraz. Ondan sonrası da zaten yatıyoruz. Sabah erken yine iş temposuna başlıyoruz. Çok böyle boş vaktim yok benim. Ee, sürekli çalışma hayatımız var.
Kitaplarla aranız nasıldır? Öneri kitabınız var mı?
Ee, en son Adana'daki kitap fuarından e, Fakir Baykurt'un kitaplarını aldım. Onlara okumaya başladık ama yarım yarım, tam bitiremedim. Ee, aslında bitirmem gerekiyor. Çok güzel e, kitapları var. Bu arada e, İpek Ongun, onu okuyorum. <laughs> Böyle parça parça, biraz oradan biraz oradan. Boş bulursam, o da gece on ikiden sonra böyle uyuyamazsam <laughs> o zamanlar okuyorum yani.
Ceyhan'da petrol bulundu. Ne düşünüyorsunuz?
Ceyhan'da doksan sekiz yılı deprem döneminde yine Soysalı mahallemizde, o dönemlerde köy olarak geçiyor. Şu an Büyükşehir Yasası diye mahalle diye gözüküyor ama o dönemde de petrol çıktı dendi. Uzun süre uğraşılardan sonra rezerv oranı yüksek olmadığından dolayı kapatıldı kuyular. E, tabii e, şu an Türkiye Petrolleri e, bir e, tarla sahibimizin ar, e, arazisinde bu çalışmayı yapıyor. E, yerinde gördük, inceledik. E, bunun yanı sıra diğer e, kuyular da açılmış ama şu an tek bir kuyuda faaliyet var. E, İnşallah dört yüz ve beş yüz metreden çıkıyor bu e, petrol. Daha önceki doksan sekizde bin ile bin beş yüz metreden e, bu petrolün çıktığı söylenmişti. E, tabii şu an e, dört yüz beş yüz metreden çıkması e, bizim için e, güzel bir şey. E, İnşallah bunun devamı gelir. İnşallah bu kuyular da kapatılmaz. E, Ceyhan'ımızın ekonomisine, Türkiye'nin ekonomisine bir katkıda bulunur.
Evde yemekleri siz mi yapıyorsunuz?
Genelde ben yaparım.
Ee, ama bu arada eşim de e, yemek yapıyor. Güzel yemekler yapar. Mangal tarzı aslında. Bir de o çok böyle e, uyduruk yemekler yapar yani. Bir şeyleri böyle karıştırır. <laughs> Çok güzel lezzetler çıkartır. Ee, bir de e, kendimin yaptığı, hatta kitapta bile, yemek kitabında bile yayınlanmıştı. Afgan pilavı dediğimiz bu pilavı yapıyoruz yani bizim e, büyüklerimizden öğrendiğimiz güzel lezzetli yemekler. En çok ağırlıkta yemekten farklı e, pasta, e, börek ve pasta üzerine daha çok <laughs> yaparım yani, öyle diyeyim.
En iyi yaptığınız yemek hangisi?
En iyi yapmış olduğum yemek Afgan pilavını yaparım. Ondan sonra çok güzel bir et sote yaparım. Ee, şimdi diyecekler et soteyi yapmakta ne var ama tabii onların püf noktalarını bulmak lazım. Yani aklınıza gelecek her türlü yemeği yaparım ya, <laughs> öyle söyleyeyim. O konuda inkar etmiyorum zaten.
Nasıl bir Ceyhan hayal ediyorsunuz?
Ee, nasıl bir Ceyhan hayal ediyorum? Kültürüyle, sanatıyla, e, ekonomik düzeyi yüksek, e, tiyatrolarıyla, sinemalarıyla, eski Ceyhan'ı anlatıyor büyüklerimiz. Öyle bir e, Ceyhan hayal ediyorum. İnşallah bunu da yaptığım projelerle gerçekleştireceğime inanıyorum.
En çok neye sinirlenirsiniz?
En çok neyesini? Asla yalan söylenmesine e, tahammül edemediğim tek şey yalan söylenmesi. Tahammül edemiyorum. Mümkün değil. Tahammül edemiyorum. Her şeye sabırlıyımdır ama yalana asla.
Başkanım, futbollarınızın iyi olduğunu duyduk. Hangi takımı tutuyorsunuz?
İlk önce Ceyhan Spor. Daha sonrası Galatasaray.
Üç dilek hakkınız olsaydı ne dilerdiniz?
Üç dilek hakkım olursa. Neler dilerim? Ceyhan'ımı dilerim. Ceyhan'ımın en güzel e, kültürün, az önce de bahsettiğim gibi kültür sanat anlamında e, çok böyle gelişmiş, e, ekonomisinin çok düzgün olduğu, e, yaşanılır bir şehir olabilmesi için e, ya bunu dilerim yani. İlk önce yaşanılır bir Ceyhan olması, gençlerin Ceyhan'dan gitmemesi, gençlerimizin ve ailelerin e, Ceyhan'da kalması. Çünkü doksan sekiz depreminde çok aşırı göç verdik. Ama bu arada da e, bir yandan da e, göç alıyoruz. Öyle diyeyim. Gençlerimize e, onların e, yaşayabilecekleri bir ortam, e, spor e, aktivitelerin olabileceği e, spor kompleksi, e, daha sonrası e, onların iş imkanlarını sunulabilecek fabrikaların olması, yani bu şehirde yaşamaları, dışarıda okuyup bu şehirden gitmemeleri, başka şehirlere gitmemelerini istiyorum yani Ceyhan'da kalsınlar. <laughs> Kadınlarımızın daha güçlü, ayakta durabilecekleri, ev ekonomilerine ve kendilerine katabilecekleri alanlarda görmek isterim. Daha cesur, korkmadan e, ilerlemelerini isterim.
Eşinizle nasıl tanıştınız?
Eşimle nasıl? O güzel soru. <laughs> Eşimle şimdi ben e, daha önceden kaymakamlıkta sosyal yardımlaşmada çalışıyordum. Eşim de Ceyhan'da mal müdürlüğünde çalışıyordu. O evrak getirip götürürken beni görmüş. Bizim dönemimizde böyle e, görüşme falan şeyi olmaz. O görünce ısrarla işte çok geliyorsun buraya deyince arkadaşları demiş ben bu kız için geliyorum. O demişler hemen biz tanıyoruz falan. Böyle bir tanışmamız olmadı. Babalarımız bizim görücü usulüyle oldu. Biraz öyle söyleyeyim. Ee, ama e, anlaşarak evlensek bu kadar mutlu olamazdık. <laughs> Öyle diyeyim, görücü usulü olmasına rağmen. Çok iyi anlaşırız.
Peki siz gençliğinizde neler yapıyordunuz?
Bir yıl halk eğitimin kursuna gittim. Bir yıldan sonra hemen iş hayatım başladı. Ee, dediğim gibi kaymakamlıkta sosyal yardımlaşmada insanlara yardım etme. Yani e, her insana dokunmak, yaşlısından, gencinden, çocuklarına, engellisine, aklınıza ne gelebilecekse insanla ilgili olan e, bir birimde çalıştığım için e, on dokuz yaşında çalışmaya başladım. otuz yıl çalıştım. Emekli oldum. iki ay sonra da e, belediye hayatım başladı. Siyasi hayatım <laughs> başladı.
Hülya Erdem'in az bilinen bir yönü var mı?
Bir mesela çalışma hayatımızda bizim insanlara dokunduğumuz gibi burada üniversite öğrencisinden tutun, az önce de bahsettim, yaşlısı, çocuğu hepsine mutlaka dokunmuşuzdur. Onlara destek sağlamışızdır. İnsanlara karşı yaklaşımım böyle daha sevecen, daha böyle merhametli diyeyim yani. Merhamet duygum çok fazla ön planda. Bazen e, o yüzden çok yara alıyorum, <laughs> onu da söyleyeyim. Dernekte üyeydim ama e, daha sonra üyelikten çıktım. E, burada e, eşi vefat etmiş kadınların, kadınlara ve çocuklara e, destek veriyorduk. E, burada onlarla ilgili çalışmalar yapıyorduk. Onların işte eğitim hayatlarını, e, sosyal hayatlarını, ev ekonomilerini, e, okuma e, dönemlerini, hepsini, yani onları dışarıda gezdirmeye kadar e, götürüyorduk. Hani yine reklama girmesin diye derneğin ismini vermeyeceğim. Hala e, onların çalışmalarına yine destek veriyorum. Hala e, dernek duruyor. E, oradaki öğrencilerimiz e, üniversite ve iş hayatına e, geçtiler. O çocuklarımız e, şu an diğer e, kardeşlerini diyeyim artık, kardeşlerini okutuyorlar. Bu çok güzel bir şey. Çünkü e, bir kadın çalışmıyorsa, eşi vefat etmişse, ekonomik özgürlüğü de yok. O çocukların geleceği, kendinin geleceği. Bu anlamda onlara Destek, bir aile gibiyiz orada, öyle söyleyeyim. O, bundan hariç Kızılay, onun ismini bir vereyim. <laughs> Kızılay'da da e, bir süre gönüllü olarak çalıştık. E, daha sonrası e, yine dışarıdan desteklerimizi veriyoruz ama şu an e, oradaki görevimi devam ettirmiyorum yani, öyle söyleyeyim.
Kadın olarak İstanbul Sözleşmesi hakkında neler düşünüyorsunuz?
İstanbul Sözleşmesi kesinlikle kaldırılmamalıydı. E, İstanbul Sözleşmesi kadın haklarının, yani e, İstanbul Sözleşmesi yaşatır deniyor. Gerçekten İstanbul Sözleşmesi yaşatır yani. Bir gecede kaldırılması e, bir kadın olarak benim için çok e, üzücü.
Ne yazık ki birçok alanda olduğu gibi siyasette de kadınlar azınlıkta kalıyor. Bu konuda hem cinslerinize bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Evet şöyle, e, benim kendimce bir sloganım var. Korkma, cesur ol. Yani e, cesur olmalarını, kadınların her alanda olması gerektiğini savunuyorum. Korkmasınlar, cesur olsunlar. Her şeyi başarır. Kadın isterse her şeyi başarır.
Genelde kadın yönetici olmanın zorluklarından bahsedilir ama sizce bunun avantajları neler?
E, avantajları nelerdir? Mesela mecliste. Çok böyle ses tonları yüksel, yükselemiyor. Kadınsınız yani e, böyle e, kavga dili veya küfür dili olmuyor. Biraz daha e, sakin e, geçiyor. Ha, arada bir yükseliyorlar ama kadın olunca bir duruyorlar. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Burcunuz nedir? Astrolojiyi takip ediyor musunuz?
Astroloji falan takip etmiyorum. Yalan olur. E, burcum Oğlak Burcu. <laughs> Taşıdığım söyleniyor.
Pazar alışverişini siz mi yapıyorsunuz? Sizce fiyatlar nasıl?
Pazar alışverişini ben yapıyorum. Evdeki bütün alışverişleri ben yapmak <laughs> zorundayım. Eşim bu konuda biraz zayıftır. <laughs> Yapmaz yani. Ee, şöyle ki diyeyim. Valla pazara eskiden gittiğimizde elli liraya her şeyimizi yapıyorduk yani. Meyvamızı, sebzemizi. Ama şu an mümkün değil. Fiyatlar çok yüksek. Ekonomi çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Kendinizi üç kelimeyle özetler misiniz?
Çok güzel sorular hazırlamışsınız. <laughs> Merhametli, sevecen, çok sabırlı. Sabrım taştığında da <laughs> çok kötüyümdür. <laughs>
Gençler sizi çok seviyor. Onlara ne demek istersiniz?
Gençleri ben de çok seviyorum. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum. Gençlerimizin enerjisi, yaşlılarımızın tecrübesi. Bizim için çok önemli. Benim için çok önemli bir de. Yani gençler benim için apayrı.
Peki başkanım, bir sonraki seçimde aday olmayı düşünüyor musunuz?